altmış beş yaş üstüne ücretsiz dağıtılan kolonya ve maske paketinin içinde vatandaşlara bir mektup yolladı ve o mektup vasıtasıyla son mesajlarını vermiş oldu. Detaylar A Haber ekibinden Melis Coşan'da. Melis.
Evet Manuel, sizin de söylediğiniz gibi bugün altmış beş yaş üzeri kişilere maske ve kolonya dağıtılmaya başlandı. Bu paketlerin içerisinde de Başkan Erdoğan'ın bir de mektubu bulunuyordu. Hemen o mektubu sizlerle paylaşalım. Küresel salgın haline gelen koronavirüsüne karşı ülkece milli bir mücadelenin içerisindeyiz. Devlet olarak gerekli tüm tedbirleri alıyor. Milletimizin sağlığını tehdit eden bu salgına karşı bütün imkanlarımızı seferber ediyoruz. Türkiye son on sekiz yılda temel hizmet alanlarında yaşadığı değişim ve dönüşüm sayesinde koronavirüs salgınına en hazırlık, hazırlıklı ülkelerden biridir. Bugün dünyanın en güçlü genel sağlık sigorta sistemini hayata geçirmiş, en modern hastaneleri inşa etmiş, dünyanın örnek aldığı bir Türkiye var. Bunun yanında yüz altmış beş bin doktorumuz, iki yüz beş, iki yüz beş bini, bini hemşire olmak üzere dört yüz doksan bin sağlık ve üç yüz altmış bin destek personelimize devasa bir sağlık ordusuna sahibiz. Sosyal devlet anlayışıyla sağlık, güvenlik ve sosyal yardım kuruluşlarımız başta olmak üzere tüm Tüm ilgili birimlerimizin tam bir seferberlik anlayışıyla çalış, çalışmalarını sürdürüyor. Ancak alınan tedbirlerin yanında en büyük görev siz değerli vatandaşlarımıza düşüyor. Kurumlarımızın uyarılarını dikkate, dikkatle dinlemeli ve üzerinize düşen sorumlulukları yerine getirmelisiniz. Bu hastalığın özellikle kronik rahatsızlığı olan ve yaşça büyük kişilere ölümcül sonuçlara neden olabileceğini hepimiz hepimizin malumudur. Bu nedenle inançlarımızda gerektirdiği üzere insani bir sorumlulukla yüksek risk grubundaki vatandaşlarımızı daha özel bir ihtimal gösteriyoruz. Bunun için koronavirüs tedbirleri kapsamında yüksek risk grubundaki vatandaşlarımızın sokağa çıkmamalı, çıkmalarını kısıtla, kısıtlama getirdik. Sizlerden ricam bu salgın tehdidini ortadan kaldırana kadar evlerimizde kalmamız, kesinlikle dışarıya çıkmamamızdır. Sizleri de bu salgından koruyabilmemizin en etkili yolu budur. Bu süreçte yüksek risk grubunda bulunan ve ihtiyaçlarını karşılayacak bir yakında bulunmayan vatandaşlarımız hiçbir şekilde mağdur etmeyeceğiz. Bu da yine bir kez daha altı çiziliyor. yüz on iki, yüz elli beş ve yüz elli altı telefon numaralarını aradığınız takdirde vali ve kaymakamlıklarımızın başkanlığında kurulan Vefa Sosyal Destek Grubu tüm ihtiyaçlarınızı karşılamak üzere hazırdır. Tüm bu tedbirlerin yanında bilim kurulunun da öneriyle sizler, sizlere koruyucu maske ve kolonya hediye ediyoruz. Müsterih olunuz, hiçbir virüs, hiçbir salgın Türkiye'den güçlü değildir. İnsani, insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışına sahip bir medeniyetin mirasçıları olarak bizim önceliğimizin her bir vatandaşımızın sağlığıdır. Her Her badirede olduğu gibi bu sıkıntılı süreçten de birliğimizi, beraberliğimizi güçlendirmek, güçlendirerek çıkacağımızdan şüphem yoktur. Bu duygu ve düşüncelerle sizlere sevgi ve hürmetlerimi sunuyor. Sağlıklı, sıhhatli bir ömür geçirmenizi Rabbimden niyaz ediyorum. Başkan Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla bugün altmış beş yaş üzeri dağıtılan kişilere dağıtılan maske ve kolonya paketinden de Başkan Erdoğan'ın bu teşekkür mektubu da çıkmış oldu. Biz de sizlere aktarmaya çalıştık diyelim. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Evet, Melis Coşan da altını çizdi.